Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça ver. İç dünyana, bedeninin kutsal alanına yöneliyorsun. Bu alan sadece sana ait. Burada huzur var. Burada şifa var. Ve burada bedeninle, sevgiyle buluşuyorsun. Bugün bedenine teşekkür edeceğiz. Her an seninle olan, seni taşıyan, seni yaşatan o mucizevi bedenine. Teşekkür ederim zihnim. Beni düşündüren, hayal ettiren, hatırlatan ve yönlendiren güçlü zihnim. Seni yavaşlatıyor ve huzura davet ediyorum. Teşekkür ederim gözlerim. Dünyayı benim için gören, renkleri, yüzleri, güzellikleri algılayan sevgili gözlerim. Her baktığında bana hayatı sunuyorsun. Şükürler olsun. Teşekkür ederim kulaklarım. Sesleri, müziği, sevdiğim insanların sesini duymamı sağlayan kulaklarım. Şu an bu şifa seslerini seninle duyuyorum. Teşekkür ederim ağzım ve dilim. Kendimi ifade etmemi, tat almamı ve hayatta kalmamı sağlayan güzel aracım. Sana şükran duyuyorum. Teşekkür ederim kalbim. Hiç durmadan atan, sevgiyle çalışan, hissetmeme, bağ kurmama yardım eden kalbim. Seninle yaşıyor, seninle seviyorum. Şükürler olsun. Teşekkür ederim akciğerlerim. Her nefeste hayatı içime çekmemi sağlıyorsun. Sessizce, sevgiyle çalışıyor. Bedenimi oksijenle besliyorsun. Seninle özgürce nefes alıyorum.
Teşekkür ederim karaciğerim. Vücudumun filtresi, sabırla ve güçle çalışan muazzam varlığım. Tüm fazlalıkları temizleyip beni koruyorsun. Şifadasın, güçlüsün, sağlıklısın. Şükürler olsun. Teşekkür ederim mide ve bağırsaklarım. Hayatı sindirmeme, bedenimi beslememe yardımcı oluyorsunuz. Her lokmada şükürle çalışan sistemime teşekkür ederim. Sevgiyle sindiriyorum, kabul ediyorum. Teşekkür ederim böbreklerim. İçsel dengeyi kuran, bedenimdeki fazlalıkları arındıran kutsal varlıklar. Siz bedenimin dengesi, arınması ve temizliğisiniz. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim rahmim. Yaratımın, sezginin ve dişil enerjinin merkezi. Sana sevgiyle bağlıyım. Tüm geçmişi, yükleri serbest bırakıyor ve yerine şifa yüklüyorum. Teşekkür ederim ellerim. Sevdiklerime dokunmamı, üretmemi, yaratmamı sağlayan nazik ellerim. Her temasta sevgiyi taşıyan güçlü araçlarımsınız. Sizlerle dünyaya güzellik katıyorum. Şükürler olsun. Teşekkür ederim ayaklarım. Beni hayatın içinde taşıyan, her adımda ilerlememe yardım eden sadık yol arkadaşlarım. Toprakla bağ kurmama, köklenmeme izin veriyorsunuz. Sizlerle güvenle ilerliyorum. Teşekkür ederim cildim. Beni sarıp sarmalayan, içimde dışım arasındaki mucizevi sınır. Her dokunuşu hisseden, beni koruyan zarif örtüm. Kendimi senin aracılığınla hissediyorum. Teşekkür ederim sinir sistemim. Dünyayı hissetmemi, tepki vermemi, bağ kurmamı sağlayan kutsal ağ. Seninle yaşamı iliklerime kadar hissediyorum. Şifadasın, dengedesin, huzurlusun. Şükürler olsun. Ve şimdi tüm bedenime, her hücreme, her zerreme teşekkür ediyorum.
Sen mükemmel bir varlıksın. Her gün benim için çalışan, beni taşıyan, yaşatan bir mucizesin. Ben bedenimi seviyorum. Ben kendimi seviyorum. Ben şifadayım. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bu şükran enerjisi şimdi tüm bedenine yayılıyor. Huzurla, sevgiyle ve minnetle. İyi ki varım. Güzel bedenim. Şükürler olsun.